Merhaba, ben fizyoterapist Ecem Tüven. Çakmak Erdem Hastanesi'nde görev yapıyorum. Ramazan'a özel egzersiz serimizin birinci haftasında şu an sizlerleyiz. 4 hafta boyunca sizlerle egzersiz yapacağız. Takip etmek için bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki birlikte diğer haftalarda güzelce egzersiz yapabilelim. Şimdi öncelikle esneme hareketleriyle egzersizlerimize başlıyoruz ki kaslar yorulmasın. Egzersizlerimizi rahat bir şekilde yapalım. Sonrasında kas ağrısı minimuma insin. Egzersizleri iftardan 1 saat önce yapabiliyorsanız en uygun egzersiz yapma dakikası iftardan 1 saat önce. Ama derseniz ki ben çalışıyorum ya da o saat öncesi çok yorgun oluyorum, o zaman iftardan minimum 2 saat sonra egzersizlerimize başlıyoruz. Sizi çok fazla yoracak, soluk soluğa bırakacak egzersizlerden kaçının. 10 tekrar yaptıysam ben, siz 5 tekrar olarak yapın ya da 5 yaptıysam 3, 2 kendinize göre revize ederek şekillendirebilirsiniz. Şimdi ilk olarak esnetme hareketimizle başlıyoruz. Ellerinizi koydunuz, dirsekler düz, bacaklarım omuz genişliğinde açık, dümdüz, kalçam dışarıda, kafa karşıya geldiğimde bel boşluğumu aşağıya doğru indiriyorum, burada duruyorum, yukarıya doğru kaldırıyorum. Burada da 5 saniye duruyorum, 5 tane uyguluyorum hareketi. 2. Güzel, kafa içeride, kalça dışarıda. Tekrar aşağıda. 3, 4 ve son 5. Şimdi eller yerde, ayaklarınızı geriye doğru aldınız. Buradayken vücudunuzu, bacaklarımız dümdüz, öne ve geriye getirebildiğiniz yere kadar getiriyorsunuz. Öne gittim, geriye geldim. Öne gittim, geri geldim. Güzel. Burada biraz esnettim. Sonrasında böyle adım alır gibi 10 tane yapalım. Evet, kaldık burada. Son 15, 14, 13, 12, 11, 10, son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Şimdi kendimizi oturtuyoruz yavaşça. Önce sırt kaslarımızı şöyle geriye geriye çeviriyoruz. Çevirebildiğiniz yere kadar geriye yavaş daireler çiziyorsunuz. Güzel. Sonrasında eller belde, kürek kemikleri sıkıştı. 5'e kadar saydım, gevşettim. 10 tane de bunu uyguluyorum. <clears throat> 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi sol bacağımı büktüm, sağı dümdüz uzatıyorum. Esneyebildiğim yere kadar esnedim. Burada biraz durdum. Arka grup kaslarım gerildi. Tam tersine geçtim. Aldım bacağımı. Solu aldım. Getirebildiğim yere kadar götürüyorum. Tuttum ayağımı. Biraz durdum. Gevşedim. Sonrasında aldım sağ bacağımı öne. Düzeldim. Dik durdum. Bir nefeslendim. Sağ bacağımı öne aldım. Öne doğru esneyebildiğiniz kadar esniyorsunuz. Evet, burada kaldım. 30'a kadar sayıyorum yine. 10 oldu bile. Güzel. Devam. Nefesinizi tutmamak için sesli sayarsanız size daha yardımcı olur. Sesli bir şekilde sayarsanız düzenli nefes kontrolünü de sağlarsınız. Kan akışı kaslarınıza daha doğru şekilde ulaşır. Ve 30. Şimdi tam tersi. Yavaşça düzeldim. Solu aldım. Öne doğru esniyorum. Güzel. Esnedim, esnedim, esnedim. Götürebildiğim noktaya kadar. Yine 30'a kadar saydım. Gevşedim ve sırt üstü uzandım. Bir bacağım bükülü. Hangisini istiyorsanız. Diğerini aşağıya doğru bastırıyorum. Yine 30'a kadar sayıyorum. Kalçam geriliyor, bacağım iyice geriliyor. Özellikle kalçadaki şu noktamız iyice geriliyor, esniyor. Güzel, 30 ve diğeri. Bastırıyorum, bastırıyorum iyice. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Şimdi yavaşça kendimi kaldırdım. Oturdum, topuklarımı birleştirdim. Bastırabildiğim kadar aşağıya bastırıyorum. İç grup kaslarım geriliyor. Dik durdum. Bastırdım, kaldırdım. 2, 3, 4, 5. Güzel. Şimdi çocuk pozisyonuna getirdim. Belimi esnetiyorum ve esneme egzersizlerimi noktalayıp alt ekstremite kuvvetlendirme egzersizlerime geçeceğim. Öne doğru uzandım. Kalçamdan ayaklarım olabildiğince kalkmasın. Burada kaldım.
Güzel. Şimdi artık biraz daha kalça kaslarını germesiyle, kuvvetlendirmesiyle devam edelim. İlk hafta olduğu için biraz daha alt ekstremite, yani core stabilizasyonu dediğimiz göğüsle üst bacak, bu noktalar arasındaki kasları kuvvetlendirmeye yönelik egzersizler uygulayacağız. İlk ve orta seviye için gayet yeterli ve güzel egzersizler. Benimle birlikte tekrar sayılarını kendinize göre düzenleyerek uygulayabilirsiniz. Şimdi sol bacağım uzadı. Sağ bacağımı kendime çekiyorum. Çekebildiğim son noktada şöyle bir 15'e kadar sayıp 3 tane yapalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Bir nefesimi verdim. Hareketi yaparken ilk başta burundan derin bir nefes alıyoruz. Zorlandığınız noktada, hareketin zor kısmında ağzınızdan böyle sanki bir balon üfler gibi şeklinde nefes veriyorsunuz. Nefesle birlikte egzersizlerinizi düzenlerseniz daha da rahat edeceksinizdir. Ama ben nefesimi kontrol edemiyorum diyorsanız eğer, bu arada ikinci 15 oldu. O zaman sesli bir şekilde sayarak egzersizinize devam edebilirsiniz. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Diğer elime geçiyorum ama bir gevşedim şöyle. Kendinizi böyle esnetebilirsiniz. Daha rahat edeceksinizdir. Şimdi diğerini aldım. Çekiyorum. Yine 15 tane, 15'e kadar sayıyorum. 3 tane. Son 5, 4, 3, 2, 1. Gevşedim. Tekrar. 5, 4, 3, 2, 1. Gevşedim. Tekrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi çift bacak çekiyoruz. İkisini de aldınız. Çekebildiğiniz kadar çektiniz. Evet, 15'e kadar sayıyorum yine. Beliniz iyice geriliyor. 1 oldu. Uzattım ikisini de. Buradan tekrar çekiyorum. 2 ve son.
3. Güzel. Şimdi şöyle ellerinizi tam bel çukurunuza doğru yerleştiriyorsunuz. Kalçamı sıktım, karnımı sıktım. Kalçamla, karnımla belimi yerde eziyorum mat üstünde. Eziyorum. Kalçam içeriye, karın içeriye girdi. Evet, pelvik tilt dediğimiz bu hareket hem core stabilizasyonu için hem belimizdeki çukurluğu azalması için, artması için ikisi de için etkili. Posterior ve anterior, yani öne ve arkaya yapıyoruz. Bunları uygulamanız postürel açıdan sizin yararınıza sağlar. Aşağıya doğru bastırıyorum. Hop, gevşiyorum. Güzel. Devam. 5'e kadar saydım bastırdığımda iyice. 1, 2, 3, 4, 5. Gevşediğimde bir nefes verdim. Şimdi tekrar bastırdım. Güzel. Şimdi nefes verdim. Tekrar sıktım kalçamı, karnımı bastırdım. 10 tane yapıyorum. Bastırırken 5'e kadar sayıyorum. Bir 5 tane daha uygulayalım beraber. 2. Güzel. 3. Güzel. Son 2. Güzel. Son 1. Tekrar 5, 4, 3, 2, 1. Süper. Şimdi bacaklarım 90 derece. Karın çalışalım birazcık daha. Eğer birazdan yapacağım hareketi yapamıyorsanız bacaklarınızı bu şekilde dayanabildiğiniz son noktaya kadar tutacak şekilde de durabilirsiniz. Bunda da karnımızı iyice sıkarak yapıyoruz egzersizleri ki daha etkili olabilsin. Böyle durup yorulana kadar devam edebilirsiniz. Veyahut bu size çok kolay geliyorsa bacakları aldık 90'a. İttik, çektik. İttik, çektik, 1. Devam. İttik, çektik. İttik, çektik, 2. Bacağı düşürmememiz gerekiyor. İttik, çektik. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son 10. Bacağımızı koyduk ikisini de. Yine bir esnedik, gevşedik. Kollarınızı şöyle açıp sırtınızı bastırabilirsiniz. Rahatlıyoruz. Şöyle bir nefeslendik. 5, 4, 3, 2, 1 ve sıradaki egzersizimize geçiyoruz. Köprü kuracağız. Bunu yaparken de dediğimiz gibi bütün kor kasları çalışacak. Ayaklar karşıyı gösteriyor. Bacaklarım, dizlerim bükülü.
Karnımı sıktım, kalçamı sıktım, ellerim yanda. Kaldırabildiğim kadar kaldırıyorum. Kalçam sıkılı, karnımı iyice sıkıyorum. 5'e kadar burada saydım. Yavaşça indiriyorum. İndirirken önce kalçamı gevşetiyorum, karnımı gevşetiyorum, omurgamı yerleştiriyorum yere. Tekrar yavaş yavaş sıktım kalçamı, karnımı, omurgamı tuttum. Yukarıya doğru kaldırdım. Yavaşça indiriyorum. Aynı şekilde kalçamı, karnımı ve omurgamı bıraktım. 3 oldu. Devam. Kaldırdım. Yavaşça indirdim. 4. Tekrar. Kaldırdım. Yavaşça indirdim. 5. Tekrar kaldırdım. Yavaşça indirdim. 6. Devam. Son 4. 7. Devam. 8 ve son 2. Güzel. 1. Son bir tane daha yapalım. Kaldım biraz daha. Yavaşça bıraktım. Durdum, nefeslendim. Şimdi tek ayakta yapacağız aynısını. Kalçayı kaldırdım. Sol ayağımı uzattım. Ayağımı çektim. Büktüm, indirdim. İndiriyorum. Evet, güzel. Tekrar kaldırdım, dik durdum. Ayağımı çektim. Bıraktım, indirdim. Kalçamı indiriyorum. 1, 5 tane yeterli. Kaldırdım. Kaldırdım ayağımı. Çektim ayak bileğimi. Önce bacağımı, sonra kalçamı. Güzel. Şimdi tekrar kaldırdım, çektim, büktüm, indirdim. 2 tane daha yapalım. Kaldırdım kalçamı, ayak bileğini çektim, ileri ittim, indirdim. Kalçamı gevşettim. Son bir tane daha kaldırdım, çektim, ittim, aşağıya indirdim ve gevşedim. Güzel. Şimdi yavaşça kalkıyorum. Rulomu alıyorum. Eğer böyle bir rulonuz yoksa havluyu rulo haline getirebilirsiniz. Veya yastık olur. Bel boşluğunuzu doldurması yeterli. Bel boşluğuma doğru koydum. Yan yatıyorum. Kendimi şöyle bir tane sağ bir tane sola esneteceğim. Sanki elinizden biri sizi yukarıdan çekiyor, ayağınızla da aşağıdan çekiyor gibi. Üst grup kalan, kolumdan bacağıma kadar olan kaslarımı esnetiyorum. Kaldım böyle. Kaldım biraz 30 saniye kadar. Güzel. Şimdi tam tersini yapıyorum.
Evet, şimdi koydum. Tam bel boşluğuma gelecek. Bel boşluğumu doldurdum. Hareketi yaparken bütün hareketleri kesinlikle ağrı açığa çıkarmıyorsunuz. Ağrı açığa çıkarıyorsanız yanlış bir şey yapıyorsunuz demektir. Hareketi orada noktalandırıp neyi yanlış yaptığınızda bir kere daha gözden geçirin. Eğer yine ağrı yapıyorsa o hareketi yapmayın lütfen. Birini sizi yukarıdan, biri aşağıdan çekiyor gibi esnetelim kaslarımızı. Güzel. Şimdi yüzüstü dönüyorum aynı yerde. Ellerimi yana, karnımın altında yine. Ellerimi aldım yana. Yukarıya doğru kalktım, indim. Kalktım, indim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son 10. Güzel. Şimdi kollarım burada önde 90 derece. Yukarıya doğru kalktım, indim. Kalktım, indim. Kalktım, indim. Başım hiçbir şekilde ne geriye ne öne gidiyor. Hep nötralde duruyor. Yani sabit bir pozisyonda ayaktayken başımı nasıl tutuyorsam bu yüzüstü pozisyondayken de aynı şekilde tutuyorum. Güzel. Son bir tane daha yapayım. Süper. Şimdi ruloyu kenara aldım. Kendimi böyle bir düzelttim. Öne doğru emekleme pozisyonuna tekrar geliyoruz. Şimdi hem dengemiz için hem de demin de dediğimiz gibi kor kaslarımız için bir egzersizimiz var. Onu uygulayacağız. Sağ kolunuzla sol bacağınızı uzatıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Diğeri. 5 tane yeterli. İkisi bir tekrar olacak şekilde. 2, 3, 4 ve son 5.'yi de yapalım. Güzel. Son esniyoruz ve ilk haftayı sonlandıracağız. Şimdi öne doğru esneyebildiğiniz kadar deminki gibi esnedim. Burada biraz kaldım. Şimdi sağa doğru gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Kafamda gevşek. Şimdi diğer tarafa.
Güzel. Yavaşça ortaya gelip buradan kalkıyorum. İlk haftalık egzersizlerimiz bu kadar. Eğer kronik bir hastalığınız varsa, şeker, tansiyon vesaire egzersizleri mutlaka doktor kontrolünde yapıyorsunuz. Sizi zorlayacak şekildeki egzersizlerden kesinlikle kaçınıyorsunuz. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Benimle birlikte egzersiz yaptığınız için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz.